Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün labubu deneyeceğiz.
Bak.
Bir de Labubu'nun benzeyen şunu aldık.
Evet.
Bakın.
Evet. Mucuruk.
Bir de ama yüzü gözükmüyor birazcık.
Evet biraz.
Ben sarı aldım yoksa pembe aldım. Hadi labubumuzu açalım. Çok merak ediyorum. Şöyle. <gasps> Çok heyecanlandım. Aç. Şöyle bir paketi var. Ay. <laughs> Şöyle bir paketi var. Oha, bir ses geliyor şurada. Şurada delik var, anlayamadım. Pembe gibi gözüküyor.
Ya, kutuya atın kızım.
Şöyle bakalım. Tamam.
Tamam.
Kutuyu. Şimdi açalım. Ama siz bakın, biz gözümüzü kapatacağız. Yoksa da secret gözüküyor gibi.
Ver Göksu. Ben açayım, yardım edeyim mi sana?
Ha, ben açayım. Göster. Hayır, daha değil, göremez. Açıyorum. Ben açıyorum.
Bekle ablan açsın sonra sen aç.
Hayır, ben siz bakın. Siz bakın, sen de kapatacaksın benimkini. Bak. Açamadım şu an. Neyse. Dur neyse, sen açma, beni kaçayım, ben açarım seni. Tamam. Aha, açayım. Hadi. Yoksa sen de gözünü kapat. Sen de kapat.
Baba açamadım.
Ben açarım. Sen de gözünü kapat, sen de kapat. Hadi. Kapattın. Hadi. Açıyorum. Pembe! Labubu! Pembe çıktı.
Baba açamadım.
Ben açarım. Ben açayım. Sen gözünü kapat.
Açılmış adam bak Göksu.
Tamam. Tamam. Sen gözünü kapat. Biz de kapatalım. Açıyor mu?
Gözünü kapat. <laughs>
Gözümü kapatayım. Mavi!
Mavi.
Mavi!
Ben mavi istemiyorum.
Neyse.
Ama ya.
Bu da güzel Göksu.
Evet.
Aa,
Hem de bulut rengi seninki.
Gözleri de pasparlak.
Söylemeyelim tamam mı annem gülere?
beğendiniz mi?
Çok güzel. Bayıldım. Anahtarla. Bakın.
Allah aşkına bunun neyine bayıldınız? Tip desen tip yok.
<laughs> Baba var ya.
Vallahi kızım korkutucu bir şey bu ya.
Hiç korkunç değil. Gözleri de oynayan var. Kocaman da var.
Gözler oynayan.
Bak şu ayaklara baksana.
Tırnaklara.
Getir bir tipine bakayım, yaklaştır.
Tamam.
Şu, seninkine bakayım bir de.
Benimkine mi?
Göksu az kaldır.
Kalır.
Seninkinin yüzü toprağa bakıyor kızım.
<laughs>
Takla attırdım.
Çok güzel. Bunu çantamıza, anahtarlarımıza takarız. Labubu. Heh, yap böyle kapısı çıkar.
Bundan sonra nerede video çekeceğiz? Hı? Tırda çekeceğiz mi?
Ha, kızı var baba. Başka zamanda patenli ayakkabı da gelecek değil mi baba?
Evet kızım.
Patenli ayakkabı da alacağız.
Labubu'yu çok beğendim. Gece ben bunu da yapacağım.
Hadi. Görüşelim. Bu abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.